Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler kişisel görüşlere dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün yeni bir token hakkında konuşacağız. Mog token hakkında, Mog Coin hakkında konuşacağız. Bu coin hakkında arkadaşlar sizler bilgi sahibi misiniz bilmiyorum ama son birkaç haftadır bu coin ile alakalı sürekli haberler yapılıyor. İşte üçüncü çeyrekte özellikle büyük bir patlama yaşaması bekleniyor. Güzel şeyler konuşuluyor bu coin hakkında. Ben de kısaca sizlere bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sonra da kısa bir analiz yapmaya çalışacağım. Yeni bir coin olduğu için e, teknik inceleme aslında bir ses kesintisi oldu arkadaşlar. Mikrofonda bir sorun oldu. Yeni bir coin olduğu için arkadaşlar e, eski grafiklerini, çok eski grafiklerini inceleyemiyoruz. Ancak yine de kısa ve orta vade için e, biraz inceleme yapma imkanı sağlıyor bize. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Sizlerin desteği bizler için çok önemli arkadaşlar. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videoların altındaki beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Yine yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Mog Token arkadaşlar kedi temalı bir token arkadaşlar. Geçen haftada yaşanan işte kripto para borsasında geçen hafta yaşanan düşüş hareketlerinde birçok altcoin'den farklı olarak Mog Coin yükseliş hareketi gerçekleştirdi arkadaşlar. Böyle olunca da birçok yatırımcının dikkatini çekti. Mesela altı günde yüzde yetmiş bir değer kazanan bir token arkadaşlar bu. Ancak daha sonra tabii düşüşe geçti. Örnek veriyorum, ekrandaki grafiklerimize baktığımızda zaten işte cuma ve cumartesi günü, hatta perşembeyi de belki sayabiliriz, bir düşüş hareketine geçmişti. Ancak bugün itibariyle tekrardan yine bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Örnek veriyorum, düne kıyasen, düne kıyasladığımızda dün en dip rakamından bugün en yüksek rakamına e, ulaşmasıyla beraber, yani dün sahip olduğu en düşük fiyattan bugün içerisinde sahip olduğu en yüksek fiyata yüzde otuz nokta bir, yüzde otuz birlik bir artış yaşamış arkadaşlar. Yani şu anda Pazar günü itibariyle yine Mog Coin'de bir yükseliş hareketi gerçekleşmiş arkadaşlar. Piyasa değeri halihazırda beş yüz seksen üç milyar dolar olan bu coin arkadaşlar, gelecek için vaat eden, gelecek için büyük potansiyel vaat eden coinlerden bir tanesi. Popüler coinler arasında doksan dokuzuncu sırada yer alıyor arkadaşlar. Şey, az önce beş, beş yüz seksen üç milyar dolar dedim. beş yüz seksen üç milyon dolar olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen <laughs> böyle basit hatalar yapabiliyoruz, biz de şaşırabiliyoruz. Neticede insanız. Şimdi ha, bir de Mog Coin ile alakalı size şunu söylemeliyim. Kendilerini arkadaşlar kültür parası, kültür tokeni olarak adlandırıyorlar. Olarak token. Şuraya sizler için bir de şunu yazayım. Tamam. Bunları neden yazdım? Ya siz de en azından e, Mog Coin'le alakalı yarın öbür gün bir arkadaşınızla sohbet ederken ya da dur işte ben bunun topluluğuna katılayım, topluluğunu inceleyeyim, bununla ilgili haberlere bakayım dediğinizde e şunlar da aklınızda bulunsun. E, gereksiz bilgi değil aslında bunlar. Neden gereksiz değil? Size şunu şöyle kısaca izah edeyim. Şimdi bir coin hakkında arkadaşlar e, sizler bilgi sahibi olursanız bu coin'in e, örnek veriyorum çıkış amacını, e, topluluğunun ne kadar güçlü olduğunu, e, ne, nasıl bir vizyona sahip olduğunu, hangi ağları kullandığını, işte yakım hareketlerini topluluk nasıl gerçekleştirdiğini, e, bunlar hakkında biraz bilgi sahibi olursanız en azından bir token ya da coin alırken geleceğe yönelik plan yaptığınızda e, o token ya da coin'in potansiyelini tahmin edebilirsiniz, öngörebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şöyle basit bir örnek vereyim size. Mesela diyelim ki, tabii şu an hani farazi konuşuyoruz. Diyelim ki Mog Coin arkadaşlar, işte hani kedi temalı bir token ve gelecek projeleri arasında dünyanın on ülkesinde kedi mamalarını işte ücretsiz dağıtacak. Bunun için ayırdıkları bütçe de beş milyon dolar. Böyle bir projelerin olduğunu bahsedelim ve kedi maması alım, kedi maması alımında da Mog Coin kullanılacak. Şimdi böyle bir proje yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum ama şu an hani bizim sadece bir örnek olsun diye vermiş olduğumuz bir farazi örnek bu arkadaşlar. Böyle bir durum gerçekleştiğinde ne olur? Şimdi birincisi hayvan hakları örgütü dernekler arkadaşlar Mog Coin'i tavsiye eder. Mog Coin hakkında haberleri var. Mog Coin'in popülaritesi artar. Şu an doksan dokuzuncu sıradaysa tabii ki de üst sıralara yerleşir. Üst sıralardan kastım hani bir numaraya doğru yaklaşır. Yoksa doksan dokuzdan geriye düşmek değil. Üst sıra deyince yanlış anlaşılabiliyor bazen. Her neyse. Hani böyle bir projeden, böyle bir projeleri olduğunda coin ve token kendini, kendi değerini arttıracaktır arkadaşlar. Yüksek noktalara taşıyacaktır fiyatları. Bu bir örnekti. Sadece size işte bir coin'in size bir coin'in arkadaşlar nasıl bir projeye sahip oldu, ol, size bir coin'in nasıl projeler içerisinde yer alabileceğini öngörebilmeniz adına, tahminde bulunabilmeniz adına ben de bir örnek verdim. Her neyse çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Günlük bazda grafiğimizi açıp baktığımızda arkadaşlar biz Mog Coin'in arkadaşlar şu tarih itibariyle kendimize aslında daha öncesine gidip şöyle ikiz grafiği, neredeyse ikiz grafiğin olduğu bir alım hareketi başlamış olduğunu, ikiz grafikleri gördüğümüz arkadaşlar hareketli olduğunu görüyoruz. Ben şu tarihi seçersem hani yirmi yedi, yirmi yedi Şubat tarihi, yirmi yedi Şubat tarihi itibariyle sahip olduğu, bakın yirmi altı yirmi yedi Şubat itibariyle sahip olduğu yükseliş hareketini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ancak sonrasında hani yükseliş hareketi sonrasında düşüş hareketleri yaşamış, tekrar yükseliş, tekrar düşüş ve tekrar yükseliş hareketleri yaşamış ama şöyle grafiğe uzaktan baktığımızda yirmi altı yirmi yedi Şubat'tan itibaren yakalamış olduğu yükseliş hareketini hala devam ettiriyor. Hatta daha önceye gidersem tam olarak nokta atışı yapmak gerekirse on bir Ocak tarihi itibariyle yükselmeye başlayan, e, hareketini devam ettiriyor. İçerisinde yükselişlerden sonra düşüşler olabilir ama şu, şu tarihi itibariyle yakalamış olduğu yükseliş trendini koruyor arkadaşlar. Yakın tarihe dönüp bakacak olursak, şunları bir sileyim artık. Yakın tarihe dönüp bakacak olursak arkadaşlar, kendimize işte on sekiz Haziran tarihini seçtiğimizde yine bu bir aylık, bir buçuk aylık süre zarfında yükseliş hareketi yaşadığını, bu yükseliş hareketinin arkadaşlar tam olarak bir Temmuz itibariyle kendini bir düşüşe bıraktığını, ancak sonra kısa sürede toparlanıp beş Temmuz itibariyle tekrar yükselişe geçtiğini, sonrasında bir düşüş ve sekiz Temmuz itibariyle tekrardan bir yükseliş hareketi yaşadığını söyleyebiliriz. Şimdi şu aralık bizim için önemli arkadaşlar.
Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin de malumunuz olduğu üzere geçen hafta kripto para borsasında yaşanan bir düşüş hareketi vardı. Bu düşüş hareketinin pek çok nedeni var ama ben size şöyle bir e, izahta bulunayım. Mesela Alman videolarımı takip ettiyseniz Alman hükümetinin elinde bulundurduğu, daha önce el koymuş olduğu yaklaşık elli bin adet Bitcoin vardı. Bu Alman hükümetinin geçen hafta işte tek seferde on bin tane Bitcoin'in satmasıyla beraber kripto para borsasında bir satım hareketi başlamıştı kısa süreli. Bu satım hareketi geçen hafta altcoin'lere de olumsuz şekilde yansımıştı. Yani kripto para borsasına olan güven bir anda Alman hükümetinin tek seferde on bin adet Bitcoin'i satmasıyla beraber biraz kripto para borsası olumsuz yönde etkilenmişti. Fiyatlar aşağı yönlü hareketine başlamıştı. Ancak Mog Coin bunun tam tersi bir şekilde o, o işte on bin tane satıma bir tepki olarak <laughs> belki de yükseliş hareketini devam ettirmişti, sürdürmüştü arkadaşlar. Mesela şöyle bir baktığımda ben geçen hafta pazartesi itibariyle kıyasladığımda bugünün en yüksek seviyesiyle kıyaslarsam fiyatını yüzde yetmiş beş oranında arttırmış arkadaşlar bir haftada. Bugünlerden pazar. Bu mum tamamlandıktan sonra yarın sabah e, mesela bakarsanız bir hafta içerisinde ne kadar yükseliş hareketi gerçekleştirdiğini görürsünüz sizler de. Şöyle hemen kendimize destek ve direnç noktası oluşturmak adına şöyle birkaç nokta belirleyelim arkadaşlar. Bakın aslında Mog Coin çok fazla bir tarihi yok ama yine de bazı fiyat aralıklarında oynadığını, gidip geldiğini, aşağı yönlü ve yukarı yönlü hareketlerini, işte destek ve direnç noktalarını güzel bir şekilde kullandığını, hareketlerini bu bazı destek ve direnç noktaları arasında istikrarlı biçimde sürdürdüğünü kısa ve orta vade yatırımcısı için anlayabiliyoruz. Mesela fiyatın şu aralığı arkadaşlar, şu aralığı güzel destek ve direnç noktaları oluşturmuş. Bunu kısa ve orta vade yatırımcısı için hemen şöyle bir e, tespitte bulunmak istiyorum bununla ilgili. Mesela e, bugün itibariyle bu yükseliş hareketi devam ettiği takdirde fiyat kendini şu noktalara kadar taşıyacaktır. Ancak buradaki direnç noktasına yine takılabilir. Yani fiyatın şu an içinde bulunduğu durumdan yaklaşık yüzde on beş bir bugün itibariyle yüzde on beş bir değer artışı yaşanabilir on beş liraya kadar. Ama sonrasında buradaki direnç noktasını yine kıramayacağını öngörüyorum. Yeni haftanın başlangıcıyla beraber işte yarın itibariyle e, Fiyatın aşağı mı yoksa yukarı yönlü hareketine devam edip etmeyeceği yarın bu bugünlük gün tamamlandıktan sonra belli olacak bir mesele aslında. Ama yine buradaki direnç noktasını test edebileceğini söyleyebilirim. yüzde on beşe yakın bir değer artışı yaşanabilir. Sonrasında bir düşüş hareketi gerçekleşecektir muhtemelen. Şu anki bakın fiyat şu anki pozisyonu yatay bir şekilde seyrettirdiği takdirde tekrardan hani olası bir düş, düşüş geldiğinde bu sefer tekrar işte yüzde on altılara varan bir düşüş hareketi yaşayabilir. Ancak bu sefer buradaki destek noktası tekrardan çalışacak ve fiyat kendini yine bu şu an içinde bulundurduğu durumlara atacaktır arkadaşlar. Yani kısa ve orta vadede yüzde on beşe yüzde on altıya yaklaşan bir yükseliş hareketi ve yine yüzde on beşlere varan bir düşüş hareketi gerçekleşebilir. Buradaki çünkü destek ve direnç noktaları gerçekten şu an hala hazırda işte son iki hafta içerisinde güzel çalışmış. Öncesine baktığımızda işte arkadaşlar Mayıs ayında oradaki destek ve direnç noktalarının iyi çalışmış olduğunu görüyoruz. Mog Coin'in mesela son yirmi dört saat içerisinde yaklaşık yüzde on sekize varan bir değer kazandığını sizler de görüyorsunuz zaten. İşlem hacmi de yine arkadaşlar son yirmi dört saatte alım ve satım hareketleri yüzde on dokuza yakın yüzde on sekiz nokta altmış oranında artmış arkadaşlar. Şimdi toplam arzı çok fazla olan bir coin bu. Ancak buna, ancak buna rağmen şu an bu kadar arzının olmasına rağmen özellikle geçen hafta itibariyle yakalamış olduğu o güzel yükseliş hareketini yine devam ettiriyor. Yani gelecek vadeden bir altcoin olduğunu şahsen ben düşünüyorum arkadaşlar. Yine şunu izah edeyim arkadaşlar. E M A değerleriyle ben bir inceleme yaptığımda şu an hali hazırda hala yükseliş hareketlerinin devam edebileceğini öngörüyorum. Günlük bazda değerlendirdiğimde. Haftalık bazda açtığımda yine çok fazla veri yok ama şöyle bir hacim grafiğiyle kıyasladığımda alım ve satım hareketlerinin arkadaşlar son birkaç hafta içerisinde neredeyse dengeli olduğunu, bu şekilde fiyatın alım ve satım hareketlerinin devam edeceğini, fiyatın da bu şekilde hafif yükseliş hareketlerine devam edebileceğini öngörüyorum. dört saatlik grafiği açtığımda baktığımda dört saatlik her ne kadar şu an içinde bulunduğumuz, bulunduğumuz son dört saatlik grafik bize fiyatın bir önceki dört saate kıyasen düşüş içinde olduğunu söylese de yine de E M A değerleri bana hala fiyatın yukarı yönlü hareket edebileceğini söylüyor arkadaşlar. Çok ciddi bir yükseliş ve düşüş hareketi beklemeyin ama fiyat yine dediğim gibi yüzde on beş şu an içinde bulunduğu seviyeden yüzde on beş oranında bir artış yaşayabilir arkadaşlar.
Gelecek vadeden bir coin olduğunu, bir proje olduğunu sizlere bahsettim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Çok değil, beş saniyenizi ayırıp bir kanala, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.